Merhaba, ben Ecem. Bugün sizinle Kalp, Zihin, Beden Buluşması adlı bir çalışma yapacağız. Rahat bir oturuş pozisyonuna gelin ve ayaklarınızın yere tam bastığından emin olun. Hazırsanız gözlerinizi yavaşça kapatın. Ellerinizi açık bir vaziyette kucağınıza koyun. Öncelikle biraz nefesimize odaklanıyoruz. Yavaşça burundan nefes al. Yavaşça burundan nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Düşüncelerinizi susturun ve nefesinize odaklanın. Zihninizden geçen düşüncelerin odağınızı almasına izin vermeyin. Sadece nefesinize odaklanın. Nefes al, ver. Derin bir nefes al, ver. Kendinize ufak bir gülümseyin. İçinizdeki o minik kıpırtıyı hissedin. Nefesinize odaklanın. Sessizliğe odaklanın. Nefes al, ver. Bu sessizliğin içinizde büyümesine izin verin. Nefes al, ver. Şimdi dikkatinizi tepe çakranıza vermenizi istiyorum. Tepe çakranıza odaklanarak nefes alıp vermeye devam edin. Nefes al, ver. Bütün nefesinizi ve odağınızı tepe çakranıza verin. Oraya yönlendirin.
Devam edin. Ve bu sırada kendinize ben kimim diye sorun. Bir yanıt beklemeyin. Bir yanıta ihtiyacınız yok. Nefesinize odaklanın. İhtiyacınız olan yanıt size en uygun zamanda gelecek. Sessizliğe odaklanın ve zihninizden geçen her türlü düşünceyi verdiğiniz nefesle salın. Nefes al, ver. Tepe çakranızın oradan yavaş yavaş vücudunuzun rahatlamaya, yumuşamaya başladığını hissedin. Başınızın üstündeki bu yumuşama ve çözülme hissi kademeli olarak aşağıya doğru insin. Bütün vücudunuza her nefes alıp verişinizde yavaş yavaş yayılsın. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Şimdi ellerinizi kalbinizin üstüne koyun. Kalp atışınızı hissedin. Ve ona nazikçe ben kimim diye sorun. Kalbinizi dinleyin. Ona kulak verin. Nefes al, ver. Aldığınız her nefesin burnunuzun ucundan burun yollarınıza aktığını, ardından boğazınıza, nefes borunuza ve ciğerlerinize doğru inen havayı takip edin. Nefesinize odaklanın. Nefesinizin yolculuğunu izleyin. Nefesinizi takip edin. Algılayın ve izleyin.
Nefes al, ver. Nefes al, ver. Şimdi elinizi karnınızın üzerine koyun. Ve her nefes alıp verişinizde karnınızın inip alçaldığını hissedin. Nefesinizin bütün bedeninize yayıldığını hissedin. Bütün bedeninizle nefes alın. Nefesinizi takip edin. Aldığınız havanın ciğerlerinizden tüm vücudunuza dağıldığını hissedin. Nefes al, ver. Ve kendinize ben kimim diye sorun. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Bu nefes alıp verme arasındaki boşluğa dikkat edin. Bu boşluk sizin dinlenme alanınız. Nefes alıp vermeye devam edin. Nefesinizin vücudunuzdaki hissine odaklanın. Nefes al, ver. Nefesinizi hissedin. Kendinize bilinmeyenin sınırsız okyanusuna ve mucizelerine teslim edin. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Kendinize gülümseyin. Sizi geride tutan her şeyi serbest bırakın. Derin bir nefes al. Ağızdan sessizce nefesi ver. Ah.
Hazır olduğunuzda yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Bu pratikte bana katıldığınız için teşekkür ederim. Güzel bir gün dilerim.